Öncelikle Tıp Fakültesi Hastanemize kazandırılmış olan bu cihazın, görüntüleme cihazının hayırlı ve uğurlu olmasını dileyerek sözlerime başlamak istiyorum. Kıymetli Hazirun, malumunuz ülkemiz genelinde Sayın Cumhurbaşkanımızın riyasetlerinde sağlık alanında çok büyük ilerlemeler kat edildi. Her geçen gün Sağlık Bakanlığımızın 81 vilayetimizde, ülkemizin her ilinde, her ilçesinde yeni bir yatırımı hayata geçtiği gibi mevcut sağlık birimlerinin kalitesini arttırmaya yönelik, teknolojik imkanlarını arttırmaya yönelik adımlar atılıyor, atılımlar gerçekleştiriliyor. Mersin olarak da bu genel olarak kat edilen mesafede önde giden şehirlerden birisiyiz. Malumunuz Mersin'imiz ilk şehir hastanesinin açıldığı il konumunda. Şu anda ilimizde bir şehir hastanemiz var, bir tıp fakültesi hastanemiz var, 9 devlet hastanemiz var, 2 ağız diş sağlığı hastanemiz var, 2 de ağız diş sağlığı merkezimiz var. Ayrıca 190'ın üzerinde 200'e yakın birinci basamak olarak nitelendirdiğimiz sağlık birimlerimiz var. Binlerce sağlık çalışanımız var, doktorlarımız var, hemşirelerimiz var. Her kademede sağlık görevlilerimiz var. Acil sağlık birimlerimiz var ve 110'a yakın ambulansımız var. Bu imkanlar tabii vatandaşımız için seferber edilmiş durumda. Özellikle de vatandaşlarımızın sağlık gibi hayati bir konuda en iyi hizmeti alması için büyük bir gayret, büyük bir özveri ortaya konuluyor. Başta Sağlık Bakanlığımız olmak üzere bütün ilgili sağlık birimlerimiz tarafından. Ve bu birimler elbette ki sağlık çalışanlarımız tarafından hizmete dönüştürülüyor, vatandaşlarımızla buluşturuluyor. Bunlar içerisinde bugün bünyesinde bulunduğumuz Tıp Fakültesi Hastanemiz 2014 yılında hizmete başlamış. O günden bugüne elbette ki binlerce vatandaşımıza hizmet etmiş. Burada yüzlerce akademisyenimiz ve değişik kademelerde sağlık çalışanlarımız, hocalarımız, doktorlarımız, hemşirelerimiz, temizlik işçisine kadar görev yapmışlar ve vatandaşımıza hizmet etmişler.
860 yataklı bir hastanemiz ve yoğun bakım üniteleri itibariyle de 140 yoğun bakım yatağı olan bir hastanemiz. Nitekim tıpkı şehir hastanemiz gibi pandemi sürecinde de çok büyük bir yük almış olan bir hastanemiz. Bugün bu kadar önemli bir fonksiyon üstlenen, bir yandan da akademik çalışmaların yerine getirildiği yeni sağlık çalışanları, doktorlarımızın yetiştiği bu çatı altında önemli bir cihaz, hakikaten tıbbi hizmetlerin, sağlık hizmetlerinin yerine getirilmesinde hepimiz biliyoruz görüntüleme çok önemli. Bu bağlamda hepimizin MR veya telaffuzuna göre MR olarak ifade ettiği manyetik rezonans diye, değil mi, açılımı olan bu cihazın hem hacim olarak hem ergonomikliği, kullanışlılığı olarak hem de teknik özellikleri itibariyle gerçekten çok daha konforlu bir hizmet sağlayacak olan bir cihazı hastanemize kazandırmış oluyoruz. Hep birlikte açılışını gerçekleştirmiş oluyoruz. Bu cihazla çok daha hızlı, çok daha net ve kısa sürede netice elde edilebilecek. Çağın tabii sıkça artık telaffuz edilen imkanlarının, yapay zeka gibi imkanların da kullanıldığı bir cihaz bugünden itibaren vatandaşlarımızın hizmetine sunulmuş durumdadır. Tabii Allah devletimize zarar vermesin diyoruz. Bu imkanlar devletimizin imkanları, milletimizin imkanları, milletimize seferber edilmiş olan imkanlar. Bu konuda da tabii ki başta Sayın Rektörümüz, hastanemiz, başhekimimiz ve diğer hocalarımız hep birlikte koordineli bir şekilde bu konuda girişimlerde bulunmuşlar ve kamu kaynağı kullanılmak suretiyle bu cihaz tedarik edilmiş ve bugün de işte hep beraber hizmeti alıyoruz. Beraberinde tomografi cihazında geleceği müjdesini de buradan paylaşmış olduk. Sayın Rektörümüzün de vermiş olduğu bilgiler dahilinde. Bütün hizmetler vatandaşımız için, vatandaşımızın daha sağlıklı olması ve varsa sağlık sorunlarının bir an evvel çözülmesi ve yeniden günlük hayatına, normal hayatına devam etmesi ve bu vesileyle bütün hastalarımıza, şu anda burada yatmakta olan, deva bekleyen bütün hastalarımıza Allah'tan şifalar diliyorum. Hastalarımıza hizmet etmekte olan bütün sağlık çalışanlarımıza teşekkürlerimi buradan ifade etmek istiyorum. Bu ve benzeri hem bu yatırımların, bu büyük yatırımların, hastane binalarının teknik donanımına kadar vücuda getirilmesi ve vatandaşlarımızın hizmetine sunulması konusundaki desteklerinden dolayı başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere Sayın Bakanımıza, Sağlık Bakanımıza, Sağlık Bakanlığımızın bütün birimlerine, üniversite özelinde de ifade edecek olursak Sayın Rektörümüze ve emeği geçen herkese, bütün kişi ve kurumlara, birimlere de buradan teşekkürlerimi ifade etmek istiyorum. Bütün vatandaşlarımıza sağlıklı günler diliyorum. Bu cihazın hayırlı, faydalı, sağlıklı hizmetler vermesini temenni ediyor. Hayırlı uğurlu olmasını diliyor. Sizleri de sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Üniversitemiz Tıp Fakültesi Hastanesi'ne alınan MR cihazımızın hizmete sunulması programında hepiniz hoş geldiniz. Üniversitemiz Tıp Fakültesi Hastanesi'ne kazandırdığımız son teknoloji MR cihazımızı bugün hizmete almanın mutluluğunu yaşıyoruz. Yeni MR cihazımızın yüksek çekim gücü sayesinde kısa sürede daha yüksek kalitede görüntüler elde edebilecektir. Birçok farklı çekim türünü destekleyen, hasta konforu ve güvenliğinin ön planda olduğu cihazımızın özellikle onkoloji, kardiyoloji ve beyin cerrahi gibi bölümlerde başvuran hastalarımızın tanısal ipuçlarına önemli katkılar sunacaktır. Yeni cihazımızın 70 cm hasta tüneli açıklığına sahip olmasıyla hastaların MR çekimine uyumu ve konforu artacaktır. Bu sayede kapalı yerde kalma korkusu ve kilo fazlası olan hastalarımız da rahatlıkla çekimini yaptırabileceklerdir. Cihazımızda bulunan yapay zeka destekli teknolojiler sayesinde teknikerlerimizle işi kolaylaşırken çekim süresi buna paralel olarak da azalmış olacaktır. Yeni MR cihazımızla birlikte daha hızlı, doğru ve kaliteli görüntüler elde edilecek. Günde ortalama 80 hasta ve 120 tetkik ile 2025 yılına verilen randevu sistemlerindeki süreler azami bir şekilde kısaltılmış olacaktır. Sayın Valim, değerli konuklar, sözlerime son verirken Tıp Fakültesi Hastanemizin sağlık alanındaki yeni teknolojileri takip ederek bölge halkımızın ihtiyaçlarını karşılama noktasında kararlılığını sürdüreceğini bir kez daha ifade etmek istiyorum. Yakın zamanda tomografi cihazımızın alım sürecini tamamlayarak bölge halkımızın hizmete sunacağı müjdesini de bu vesileyle sizlerle paylaşmak isterim. Bu duygu ve düşüncelerle MR cihazımızın alımına bize destek olan herkese teşekkür ve şükranlarımı sunarken cihazımızın şehrimize, hastanemize, halkımıza hayırlı olmasını diliyor. Tüm hastalarımıza Rabbimden acil şifalar diliyorum.